Avcının biri bir gün ormanda gezerken bir tane ejderha görüyor. Çıkarıyor silahını pat. Bir tane kurşunu var, vuruyor, ıskalıyor. Vuramıyor. Ejderhanın bacağından sürüyor gidiyor. Ejderha adamın peşine bir veriyor. Bir yakalıyor adamı. Böyle yapıyor, ensesinden tutuyor. Ya canını ya götünü diyor, tamam mı? Adam canını mı verecek? Mecbur veriyor. <laughs> Tamam mı? Sonra eve gidiyor. Adam ağlıyor. Zır, değişiyor yani, adam tribe giriyor. Beş tane kurşun koyuyor silahına. Çıkıyor tekrar ejderhayı bulmak için. Ejderhayı bir görüyor. Pat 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 pat. Beş tane sıktım değil mi şu an? Yine ıskalıyor. Yine vuramıyor, tamam mı? Sonra ejderha yine adamın peşine veriyor. Ejderha adamı bir yakalıyor. Ensesinden bir tutuyor. Diyor ki ya canını ya aynısından. Adam diyor ki yine hani mecbur. <laughs> Adam veriyor. Adam eve gidiyor. İntihar eşiğine falan geliyor. Psikolojisi bozuluyor adamın. Bu sefer dokuz tane kurşun koyuyor şeye. Silahına. Çıkıyor ejderha.
Pa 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 dokuz hepsini saydırıyor.
Yine vuramıyor. Ejderha bir veriyor bunun peşine. Ormanda kovalıyor kovalıyor kovalıyor. Bir tutuyor bunu yakasından. Oğlum diyor sen avcı mısın ibne misin? <laughs> Zamanın birinde bir tane prenses ormanda böyle ne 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 gezerken bir tane ejderha görüyor. Alıyor bunu şatoya götürüyor. Seviyor meviyor bunu, yıkıyor, giydiriyor, giydiriyor. Babası geliyor. Bu ne lan diyor burada. Baba diyor benim ejderham, dokunma diyor. Tamam diyor. Ejderha bir gün geçiyor, iki gün geçiyor. Şatonun anası sikiyor. İçinden geçiyor şatonun. Yıkıyor, yakıyor her yeri. Babası deliriyor. Kral askerlerini çağırıyor. Alın götürün bunu diyor. İstemiyorum diyor. Kız ağlıyor, zırlıyor. Vuruyor tekneye. Sus lan diyor. Melanı. Burası benim diyor. Sonra askerler götürüyor. Ejderha yine geliyor. Kral emrediyor. Bu sefer şövalyeleri çağırıyor. Bu ejderhayı götürün istemiyorum diyor. Kız yine geliyor. Baba ne olur diyor. Ağzını yüzünü kırıtma bana diyor falan. Şövalyeler götürüyor. Ulan şövalyeler geri dönmeden ejderha yine geliyor. Kral çıldırıyor. Sizin yapacağınız işin amına koyayım diyor. Alıyor ejderhayı. Diyarlar geçiyor, çöller geçiyor, okyanuslar geçiyor. Ejderhayı bırakıyor orada. Sonra kızına telefon açıyor. Kızım diyor ejderha nerede diyor. Kız diyor ki baba burada diyor. Onu telefona versene. Amına koydum diyor. Ben kayboldum diyor.
İyi de o, o zaman da telefonla alaka?
Ejderhaya inanıyorsun da telefonun olmadığına mı inanmıyorsun ya? Ama <laughs> kral kaybolmuş. Zamanın birinde maymun kendini ejderhaya kuruyor. Deli oluyor ejderhaya, onu indirecek. Tahtını bitirmek istiyor. Bir gün muzunu alıyor, rakısını alıyor, ağaca uzanıyor. Goril geliyor. Maymun kardeş sen ne yapıyorsun diyor. O ejderhanın diyor anasını sikeceğim diyor. Tahtına oturacağım diyor.
Bilenmiş öyle.
Bilenmiş, kafayı yemiş. Goril gidiyor, diyor ki aman ha diyor bak dikkat et diyor ya falan. Neyse ondan sonra bir tane dinozor geliyor böyle zıplaya zıplaya. Maymun kardeş sen ne yapıyorsun diyor. O diyor ejderhanın diyor içinden geçeceğim diyor. Bizi diyor maymun etti diyor. Bak bizi maymun o kadar kıl kapmış.
O kadar kıl kapmış ha.
Sonra dinozor gidiyor ya bir git işine diyor, tamam mı? Neyse. Herkes ejderhanına gidip bu olayı anlatıyor. Diyor ki ispiyonluyor.
İspiyonluyorlar.
Diyor ki ejderha bak maymun seni hani şş, kendine gel. Bak, ejderha hiçbir şey olmamış gibi maymunun yanına geliyor. Selamun aleyküm diyor. Bak selamun aleyküm diyor, düşün yani.
Allah Allah.
Maymun kardeş diyor sen diyor benim hakkımda öyle böyle konuşuyor musun diyor. Maymun diyor ki abi saçmalama diyor, ben diyor işimde gücümdeyim diyor, rakımı içip diyor sağa sola kamçı konuşuyor.
Sonra ejderha.
Maymunun anası amına koymuş.
Abi bam bam.
O gün bugün bilmiyorum.
Türk, Türk yok bu sefer.
Çünkü bilmiyorum, haber alamadım.
Ben kaçıyorum.
Arar ararım. Zamanın birinde padişah kızını evlendirmek ister. Ama bir şehir efsanesi vardır, bir ejderha.
Bunu kimse öldüremiyordur. O ejderhayı öldürene kızını verecektir. İngiliz, Fransız, İtalyan, Türk talip olur kıza. Anladın?
Ha.
Ejderhayı kim öldürürse kızı o alacaktır. İngiliz mağaraya girer. Ejderha İngiliz pert dışarıda ölür gider.
Sonra?
Fransız girer. Böyle bir gazla, anladın mı? Kuyruğuyla böyle götüyle öldürür Fransızı. Sonra şey İtalyan girer. Çok biliyor yani İtalyan böyle falan filan. Girer. A- şey ne onun adı? Fış, alev püskürtür. Kül olur biter.
Oo.
Türk girer içeri en son.
Gökhan bak şimdi Türk de öldürememiş deme, hep aynı hikayeler gibi.
Anası sikmiş. Buna koymuş ejderhanın. İçinden geçmiş.
Allah aşkına.
Ha. Ama kızla da evlenmemiş.
Niye?
Piştiğini öldürmüş ejderhayı. <laughs>
<laughs>
Tu libera con la papaya.